Saygılı dostlar, zaman hayır olsun. Hoş buluştuk "Onnar bizä örnek" programasında. İsteerim sölemää, ani bulunêrız Valkaneş kasabasında. Meraklı bir olaya biz büün düştük. Bir erä biz büün topladık iki dostu, iki arkadaşı, kumiylän saadıcı. Birisi onnarın 90 yaşında, birisi dä 85 yaşında. Saygılı dostlar, programayı başlamadan taa yazmaa oldu kısmetim lafedeyim bu iki adamnan. Ne kadar energiya hem pozitiv fikirlär var bu yaşta adamnarda. Şaşılacek bir iş. Şindi isteeriz tanıştıralım sizi onnarlan. Dmitriy Nikolaeviç Bordey, 90 yaşında, hem Afanasiy Aleksandroviç Popoviç, 85 yaşında. Zaman hayır olsun. İsteerim sölemää sizä saa olasınız, ani kayıl oldunuz bizimnän büün buluşmaa da annatmaa Gagauziyanın, Moldova devletinin yaşayannarına kendiniz için. Dmitriy Nikolaeviç, ya annadınız bizä, siz 33-ün duumasıysınız. Tutêrsınız mı aklınızda aaçlıı, cengi, bu işleri aklınızda tutêrsınız mı? Nesoy geçtilär onnar sizä deyni, sizin aylenizä deyni?
Tutêrım aklımda hepsini. 33-tä dä duumam. O zaman hepsi uşaklar bobalarının, analarının dolayında. İşä giderlär bir erdä, alırdılar, daje uyarkana koyardılar taligaya. Uyanardık, eki dä pınarda dururduk, doldurmaa varilleri suylan kıra. Eki dä taa kırda uyanardık. Vot yaşamak öleydi. Vardı, kazma verirdilär bizä dä. Üüredärdilär nicä kazmaa. Da bän bakardım, nicä kazêrlar. Nicä papşoyu, nesä, ukuçu, dola, nesä,
Buazlardılar.
Da, buazlardılar. A bän alayım, şindi düz dolanayım, nesä, papşoyun kökündä, ani nesä, buazlayım onu. Da kimsä artık
kesärdi.
Nesä, Nasıl demää, yorulardım. Da dururdum ayakça, bir ayaam ayakça, bir ayaamı da koyurdum tevzä, da dayanardım kazmaya. Papaşa, baba deer, te ya bir lelek. Bakınardım, da lelek yok. Оказывается, bän lelek. Bir bacak üstündä durêrım da <laughs> işte lelek. Etti bilä kazardık. Aaçlıı bili pek çekmedik aaçlıı. Neçinki vardı, toplardılar ekin zenginnerdä, gezärdilär, vardı komandaları, şişlärlän aarardılar kuyuları.
Ekinnän.
Bizim beygirlerin yanında, ne, damda baba yaptıydı bir kuyu, oraya koydu ekin. Nesettik, gezdilär, bulamadılar. Oradan nesettik. Sora da komuşu gezärdi, ani toplardılar ekin, da koyurdular, kimdä var içer boş, doldururdular orayı, sora götürdüler da Загороднaya. Da bizdä dä koydular bir içer boş, orayı ekin. Kapu, iki pençere, nesi, göz. Birisi erindeydi sırça, birisi dä Yok.
yoktu.
Yok, te orayı beni sokardılar. O pençeredän bän girerdim, alırdım, işte, azinka ekin orada. Sora vardı kayamız, taş, kayada çekärdik. Bu, te bölä, te bölä yaşadık.
Bölelikle kurtuldunuz.
Da. Yok, te o zaman nesi genä insannar. Sora vardı bir çocuk, ani komanda yapardı, onu nesä aarardılar, nesä bu Jelez Afanasiy Mihayloviç.
Mihayloviç.
O biraz babaylan yaşardılar islää. O biraz yardım edärdi. Nu, geçirdik islää, vardı insannar çok.
Cengi tutêrsınız mı aklınızda? Geçti mi Valkaneştän cenk?
Şindi 40-ıncı yılda, 41-inci yılda açan çeketti cenk. Biz, nu, bän уже почти 8 yaşındaydım. Da kırda Papşoy gidärdik, neysä, o şişedän. İ bizim tarlamız как раз şişenin boyundaydı da. İki aeroplan. Buradan bu Cürcüleş tarafından. И как раз üstümüzdän geçtilär. Birisi, sayı ikisi, birisi taa ileri, birisi dä ardından. Burada himiyada заготkontoranın nesesindän bu yanı bizdän bir 200-300 metra ne kadar i döndülär. Gittilär geeri, genä Cürcüleşä dooru. Bir beş, altı, ne kadar vremya, o zaman bilärdim bän ne kadar, ne minut, ne kadar ne sekund. Genä geldilär. Ölä aşaadan nestettilär, geçtilär üstümüzä, hepsimiz sindik. Nesä, yok. Genä gittilär, uçtular bir, o, ne kadar, 300 metra, birisi döndü, geeri gitti. A birisi düştü, nesesi, kuyruu yukarıdan dooru, bir dä nesä patlamadı bir şey, yanmadı bir şey, всё. Gitti, şindi baba deer, Mitika çocuum, gidelim bakalım, ne yapêrlar orada o aeroplan. Durêr yukarı telli kuyruu. Mamu brakmadı, ya, gitmää olmaz. Yok, te bölä te bän gördüm bu aeroplanı ilk günü cenk çekettincä.
Afanasiy Aleksandroviç, siz 38-in duuması, Dooru mu?
Da.
Siz dä olmalı tutêrsınız aklınızda bu olayları. Ne tutêrsınız aklınızda? Aaçlık, cenk, bir şeylär var mı aklınızda, var mı? Geler mi şindi?
Ne söleyecez? Nesä, bän taa küçüktüm, pek nesä tutmadım. A уже cengin ikinci tarafı, уже açan nesä 44, 45, уже bunu bileyim. Nesä, cengi, o Dmitriy Nikolaeviç annattı. Bän tutêrım aklımda cenktän sora. Cenk açan gitti, te geçtilär, kovaladılar nemţeleri. Da insannardan, te nasıl söledi o, aarardılar şişnän nesä, ekin.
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 Ekinneri. Da bizim te o, ölä, nesä o, denärdi onnar aktivist. Onnar gelärdilär mamuya, bir onnardan bir karı. Nesä, Gafi adıydı. Gafi naşa, bak, te büün dä gelecez sizä aaramaa.
Haber verärdi.
Haber verärdi. Mamu ne vardı, bizdän kesärdi, onnara koyardı imää, bir şey, salt aramasınnar. Te nasıl usulü kuyuda bak vardı, ekin durardı. Da aramasınnar. Te büün gelä sizä bakın. Te bunu bän islää bulayım.
Siz ikiniz dä geçirdiniz çok olaylar. Gagauzların istoriyasında var olan olayların çoyundan geçtiniz. Sıraladık cenk, aaçlık, rumınnarın gelmesini, sovet kuvetlerin gelmesini. Bu olaylar hepsi geçti sizin yaşamanızda. O zamannar biz bileriz, ani yaşayannarın taa çoyu bitär-bitirmäz dördär klas sade gidärmişlär. Çoyu insannar bilmeerlär ne yazılmaa, ne iskalit olmaa, hiçbir, çoyu bilmeerlär. O zamankı sizin yaşınızda insannar, onnar büün dä bilmeerlär. Siz nesoy ölä üürenik olmuşsunuz, üüredicilik etmişsiniz? Nesoy ölä oldu, ani nesoy şkolayı bitirdiniz, kaç klas hem nesoy üürendiniz?
Nasıl? Benim mamum Kırbaalıdan. Orada dädu, mani pek istärmişlär, ani uşaklar üürensinnär.
Üürensinnär.
Da ozaman mamun kardaşını, dädu Vasya, Bolgradta. Ozaman vardı, 2 yıl geçirirdilär uçitel için.
Kursalar.
Kursalar. Ölä 2 yıl uje geçärdi, uçitel gelärdi. Da o, açan evlendi mamu, o zamandan o dedi, sän lääzım üürenäsin. И o всегда istärdi. Kendi mamu ölüncä okudu Bibliyacık küçük, ani neselä bukvalar küçücük, okuy gözlüksüz da därdi, üürenmää lääzım. O zaman o çekettiydi, açan bän bitirdim edi klas, o dedi, sän gidecän üürenmää. Nu, kanikul oldu, bän gittim oynamaa, arman düvärdik. Evdä uje. Açan geldim, mamu deer, bän senin edi klas bitirdin. Bän senin dokumentlerini verdim Kaula peduçilişçe, uçiteli üürenmää. Bän bir aalamaa, aalêêrım, neçin? A bän istärdim gitmää физкультурный техникума. Sport.
И всё, пришлось, neysä, gitmää, üürenmää orayı. И benim vardı kızkardaşımı da genä педучилище, так что vardı iki, bän hem kızkardaşım, ikimiz dä
gittiniz üürenmää. Afanasiy Aleksandroviç, siz ne tutêrsınız aklınızda küçüklüünüzdän? Şkolayı nesoy bitirdiniz? Ne oldu sebep ona, ani siz gidäsiniz üürenmää, üüredici yoluna?
Nasıl vardı, nasıl?
Siz rumun vakıdını etiştirdiniz mi?
Etiştirdim, no bän şkolaya gitmedim.
Aha. Çünkü siz 5 yaş taa küçüksünüz.
Beş taa küçük bän başladım. Gittik ilkin нулевой класс, подготовительный. Sora первый класса. Подготовить, sora geçer. Üürendim. Bitirdim edi klas. Sora sekizinci gittik. И işte Kaulda педучилище. İşte 56-da gittik, beni педучилище поступать ettim. Üürenmää. Orada sora, işte, 4 yıl üürendim orada. Orada Dmitriy Nikolaeviç sora geldi armiyadan sora. Uje o evliydi, vardı uşak ta onda. O da geldi sora bizim grupaya.
Aha, siz bilä başardınız.
Da.
Третий, третий курса.
третий курс,
Bilä başardık, bir erdä bitirdik. Bir erdä bitirdik. Sora 3 yıl lääzımdı işlemää. Bän gittim, işte, Tiraspolä. Поступить ettim. No bizi 1 сентября yollandırdılar geeri. Siz lääzım 3 yıl işleyäsiniz da sora geleceniz.
Sora geleceniz geeri. Aha.
Ölä dä oldu. Sora 3 yıldan sora gittim Tiraspolä, bitirdim orada institut. Биохим. Биохимический факультет.
Angı predmeti üüredärdiniz, biohim bitirmişsiniz? Biologiya mı, himiya mı?
Biologiya, himiya.
Bilersiniz, büündän büün biologiya hem himiya üüsek uurda, üüredici uurunda.
Nasıl var, nasıl unutmaa bunnarı?
Bravo söleerim sizä.
<laughs>
Hepsi himiya reakţiyalarını, hepsindän var annamanız. Formulalar, hepsi büün aklınızda.
Dmitriy Nikolaeviç açan üçüncü kurstaydık, geldi bizimnän bir grupa, onunnan da 2 yıl bir erdä üürendik.
Dmitriy Nikolaeviç, siz angı predmeti üürettiniz?
Bän начальный класс.
Siz başlankı klaslar, siz dä himiya hem biologiya.
Biologiya, himiya.
Ama sölediniz, ani ikiniz dä o gagauz grupalarını Kaulda bitirmişsiniz. Üürenmäk, siz açan geldiniz, Dmitriy Nikolaeviç, üürenmäk, uroklar geçärdilär gagauz dilindä mi, osa rus dilindä mi?
Rusça. Açan armiyadan Neysä, bän orada peduçilişçedä rusça üürendim. Biz burada açan rus geldi, rumun gitti, beni çevirdilär te, benim kızkardaşım gitti moldovanca, o 2 yıl taa küçük bendän, o rumunca üürendi. A bän uje gittim rusça. Хотя bän üürendim iki klas rumunca. A geçtik rusça, nu, ne rumunca islää bilärdim, ne rusça islää bilärdim. Salt gagauzça da. <laughs> Nu, bän şindi bileyim rumunca. Даже bir adamnan, bir moldovannan lafederdim. Dmitriy Nikolaeviç, ne andan siz bilersiniz moldovanca? Dedim, bän o 2 yıl üürendim moldovanca.
Üürenmeyeceydim,
bileyim, üürendim. Şindi bileyim hem rusça, hem gagauzça, hem moldovanca bileyim.
Bravo. Hepsi dillär, angıları var Moldova devletindä.
Bileyim.
Ya söleyiniz bana, o zamankı vakıtlarda gagauzların arasında çocuklar çıksınnar da gitsinnär üürenmää gerçektän siirek karşı gelärdi. Bobalar istärdilär, çocuklar ne yapsınnar? Traktorist olsunnar, kombaynör olsunnar. Siz nesoy ölä üüredici oldunuz?
Bizi yolladılar. Benim kızkardaşım, iki kızkardaşım vardı. Biri bitirdi institut. Sän gidecän üürenmää. Burada da, nestä, saa olsun, nestä, Tanasoglu.
Tanasoglu, da.
Dionis Nikolaeviç.
Dionis Nikolaeviç. O zaman, nestä, gagauz dilini. Bizdä dä grupa açtılar, nestä, gagauz.
Siz tutêrsınız aklınızda Tanasogluyu mu? Vardır mı laflar durduunuz ondan?
Pek islää bir balaban bir adamdı.
Kimi, Tanasoglu?
Tanasoglu, ne tutmêêrsın, ne?
O, bileyim.
Ne lafedärdiniz acaba?
Nestä gelärdi peduçilişçe Kaula, nestä bakardı, nasıl üürenelim, nestä gagauz dili. Üürenärdik rusça da, moldovanca da vardı, молдавский язык ta, русский, молдавский, гагаузский.
Siz gagauz grupasındaydınız.
Gagauz grupasından, rusça hem nestä gagauzça.
Aha.
Nestä.
Beni şaştırêr o, ani bän karşı gelerim siirek insannarlan, angıları tamannamışlar 90 yaşını, 85 yaşında olmuşlar üüredici. O zamankı vakıtlarda gitmää üüredici olmaa gagauzların arasında pek yokmuş. Sade inteligenţiya ayleleri. Deyelim, Dionis Nikolaeviç Tanasoglu, çünkü onun bobası bir yazıcıymış da, inteligent aylesi. Mina Kösä, Karaçoban, var yaşlı te adamnar, angıları o zamannar gitmişlär bilim tarafına.
Siz sölediniz, ani bu sıralanmış adamnarın arasında kimsä sizinnän bilä üürenmiş tä.
Mina Köse.
Aha.
Mina Köse bir grupada bizimnän bilä peduçilişçe bitirdi.
Mina Köse после армии тоже, o benim kafadar bir erdä bir neştä geldik. O da neştä,
Biläydiniz.
Da.
Afanasiy Aleksandroviç, siz himiya hem biologiya üürettiniz. Himiya hem biologiya, ha, biologiya biraz taa ilin, ama himiya o diil ilin predmetlerdän. Onu var uşaklar, angıları enseyerlär himiyayı, var angıları enseyämeerlär, var angıları annêêrlar, var angıları annayamêêrlar. Siz nesoy başa çıkardınız bu işi?
Bän kolay çıkardım işi.
Uşaklar çekilärdilär mi, sevärdilär mi?
Uşaklar, nasıl söleyim sizä, küsmäzsiniz dä, ilerdän taa vardı çok interes üürenmää. Bobaları da, anaları da, neştä, sän üüret onnarı, neştä, seslämedi, vur. Deyim, vurdun, sora sän deyecän, neçin vurdun? Neştä, tak, isteersiniz mi seslemää? Seslä. Zerä söleyecäm anana, bobana. Onnar bilerlär hepsini. Himiya, конечно, taa zordu. No üürenärdilär. Vardı ilerdän taa uşaklar заинтересованные üürenmää. Bak, anaları, bobaları geçirdi, te nasıl annattı, cenk, aaçlık, zorluk. Da onnar istärdilär, onnarın uşakları üürensinnär da kabletsinnär birär parça neştä, ekmek.
Zanaat, ekmek.
Zanaat, ani ekmää olsun uşak, ne, da, diil, kendileri därdilär. Olmasın, ani bir işçilär kırlarda, neştä, ya toz içindä neştäsinnär, neştä. A biz dä açan neştä до педучилища kolhoza gidärdik. Edärdik beygirleri Kupaçkada. Sora tokta samanı çekärdilär öküzlärlän ötää, geeri dä o volokuşu geeri. Et вот neştä bän orada pasan beygirlän çekärdim o volokuşu geeri. Трудодень kazanardık.
Zordu.
Da.
Şindi
bak, bän neştä etmedim, ne ihtärladım, ne bir şey.
O uşakların arasından, angılarını siz üürettiniz, himiya tarafından ya da mediţina tarafından bir kimsey gitti mi? Var mı öleleri?
Конечно, var.
Çok, çok mu kişi?
Beki bilersiniz, var bizim gagauz Moskvada, Mitiş.
Bileriz, elbetki. O sizin üüreniciniz mi?
Da.
Görersiniz mi, ne kadar olay bu programada, saygılı seyircilär, ne kadar olay biri-birinä eklendi. Hem biz bunu da açtık, ani anılmış dünnä doktoru, o sizin üüreniciniz. Dmitriy Nikolaeviç, büün deydilär sizä, diiştiräsiniz zanaatınızı. Diiştireceydiniz mi?
Ay.
Söläydilär sizä, diiştiräsiniz büün zanaatınızı. Diiştireceydiniz mi? Ne olmaa istärdiniz?
Ne? Oldu bir situaţiya. Açan hozaykam raamet oldu.
Aha.
Bir yıl nestettim bän. Dayandım. Bak, sabaalän çıkardık ikimiz şkolaya. Avşam oldu.
Gelärdiniz.
Bir erdäydik. A bän şindi kaldım yalnız. Bir yıl. И вдруг bana gelerlär şkolaya iki kişi подстанция 400-dan работники. Дмитрий Николаевич, начальник команды çıkarêrlar iştän. Ay, gelmeyecän mi, neysä, işlemää? Nu, sansın bana bir şey verdilär, ani bän döndüm deyim. Gidecäm. И вот geldi начальник, полковник Цупров Николай Григорьевич, bir yılın 82-dä, dekabrdä. Şkola, İvan Nikolaeviç rahmetli, direktor şkolı öldü. O zaman neyseydi. Oturduk, şindi lafederiz, ani bän deyim, gidecäm, İvan Nikolaeviç, neysä, подстанция, начальник команды. И вот neysä ettilär, всё, annaştık, ani всё, bän gideyim. Şindi kalktı начальник, kalktı direktor, ну, пока, всё. Начальник команды, ну, ne söleyecäm? Мы теряем очень хорошего учителя, директор школы, а вы приобретаете очень хорошего человека. Всё. Кончили. И gittim.
Geeri döndünüz mü?
İşledim 2,5 yıl.
Aha.
Orada işlemää büük adamnarlan, semya, olay türlü-türlü, наказать etmää, значит, бюджет Ударить. A burada uşaklarlan как-то по-другому. И вот buluşêrım kanikulda genä İvan Nikolaeviçlän: Дмитрий Николаевич, я отдаю своего второго сына в первый класс, может, вернёшься? Genä sansın bir şey koydu, dedim, gelecäm.
<laughs> Döndünüz geeri.
Döndüm geeri, genä aldım первый класс, taa işledim уже genä bir 10 yıl. Вот te bölä çektik.
Yaşamak.
Diiştirdim, annadım, ani
orada da pek islää, ama burada taa da islää.
Очень любил людей и не мог. Yoktu nicä nesä deyim, наказывать edeyim onnarı. Uşaklarlan, oradan te bölä bir, uşaklar pek sevärdilär beni, nesä, bän dä onnarı sevärdim.
Afanasiy Aleksandroviç, ya sizä deydilär diiştirmää zanaatınızı?
Bän diiştirdim.
Diiştirdi.
Diiştirdiniz dä?
Diiştirdim. Bak, lääzımdı uşakları üüretmää. Büük kızım bitirdi 10 klas. Поступить etti Odesaya. Küçüü dä şkolaya. Lääzım. И bän nestettim. Досрочно, ileri verdim заявление. Da ani o stajı bitti, lääzım ne kadar staj bana oldu, pensiya için oldu. Aldım inek.
Baktınız.
Baktım inek, sütleri taşıyardım maslozavoda. Maslozavodtan alardım para erinä отход, nesä, обрат, сыворотка, alayım domuz, pırçel, dördär pırçel, büüdärdim, kesärdim, genä erinä, genä.
Uşakları üüretmää deyni.
Uşakları üüretmää deyni. Başka türlü zerä pek, pek zordu. Salt karı işlärdi, etmäzdi. Ölä.
Ölä. Altından üstünä çıktınız.
Da.
Ya söleyiniz, büünkü gençlerä ne isteersiniz sölemää?
Ne sölemää? İştä, ani biz etiştik te bu yaşa, da te bölä nesä, gözäl, sevineriz bu yaşamaya. Prost burada islää, a biz hep islää deeriz. Koy islää.
Siz ne isteersiniz sölemää büünkü gençlerä?
Büünkü gençlerä sölemää, nesnetsinnär, üürensinnär. Üürensinnär, üürensinnär, üürensinnär. Üürenmäk insanı hiç bozmêêr. O kalêr düpdüz, nesä, yaşamasına insanın.
İşleyecek mi o neredä, taa ileri o? Salt üürensinnär, üürensinnär. Onun için dä bizä lääzım kendi olsun bizim doktorumuz, bizim üüredici islää.
Saygılı seyircilär, inanılmaz yaşamak istoriyalarını büün açıkladık sizä deyni. Görersiniz, ne kadar zorluktan geçmişlär bu adamnar, ama büündän büün gülüşlän üzlerindä, gözäl fikirlärlän yaşamaya devam ederlär. Sanêrım, ani onnarın yaşamak istoriyaları gözäl örnek olaceklar herbirinizä deyni.